Arkadaşlar.
Arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dövme yapıyoruz.
Ve bugün
Sünger Bob'un dövmelerinden yapacağız.
Evet, biz bunları sticker sanmıştık ama dövmeymiş.
Evet.
Şimdi herkes seçsin dövmesini.
Ben ben bunu
Seç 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 dövmeni.
Ben.
bunu bir de bunu ama bana iki tane kalıyor.
Tamam, şimdi şey yaparız, o ben getiririm dövme.
Doğru.
Şimdi ilk önce Arel'e yapalım dövmesini. Ver Arel.
Tamam.
Öykü aç Arel'in dövmesini.
Ama dört tane var, bende iki tane var.
Açtım araya. Getir.
Şimdi Arel kolunu uzat, getir bakalım.
Bunu yapalım mı böyle?
Yapıştır ablası.
Şöyle size gel bakacak şekilde yapıştıralım arkadaşlar. Heh, tamam.
Şimdi bu dursun. Şimdi bir tane de kendine yapıştır. Bir tane de sen aç.
Gördü.
Hmm. Ben de şöyle size bakan bir şekilde şurama yapmak istiyorum. Şöyle.
Şimdi sıra sende Kumsal. Sen de hazırla dövmeni.
Tamam, hangisini yapayım? Bunu yapacağım.
Hangisini yapmak istersen.
Ben burama yaptım. Arkadaşlar.
Bakalım hangi dövmeden yapmışsın. Elini getir.
Ben böyle canavarlı ama Sünger Bob'un arkadaşlar.
Hmm, Sünger Bob karakteri.
Bakın anne, bak Sünger Bob'un dövmesi bende var. Şöyle.
Ben de buraya
Evet.
İki tane.
yapıştıracağım.
Sen burana da mı yapıştırdın?
Sen yapıştırdım. Adama da yapıştırdım.
Evet, yanlışlıkla oraya yapıştırdık.
Bir tane de.
Bakalım seninkine. Bu neymiş?
Ne? Ne anne?
Sünger Bob. Arel getir seninkini çekelim anneciğim. Bakalım yapışacak mı?
Aa, az önce çıktı olmamış.
Olmamış mı?
Evet.
Şimdi e, Kumsal'ınkini deneyelim. Çek Kumsal, hızlı çek.
Dur bakayım olmuş mu?
Çek, hızlı çek birden.
Anne ben de çekeyim mi?
Aa bak,
Güzel olmuş.
Ben de çekeyim mi?
Kumsal'ınki çok güzel oldu. Bir dakika sen de çek.
Aa, benimkinin yarısı çıkmadı.
Şimdi Arel'inkine yapalım.
Dayı benim de kafası.
Arel'inki olmazsa başka bir tane yapıştıralım.
Anne Arel'in bir tane dövmesi var ama bak.
Tamam, başka bir tane yapıştıralım.
Getir elini. Getir elini Arel. Şuraya yapalım da.
Öykünün telefonun arkasında var.
Ablası iyice vur vur eline şöyle vur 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 vur.
Hı, tamam anne böyle. Anne kumsal senin bir tane var.
Evet, sen de oraya vur. Şimdi çek Öykü Arel'inkini hızlıca.
Dur Arel dur. Olmadı.
Ha.
Arel'in dövmesi olmuyor nedense. Bir daha yapıştır. Son kez yapıştırıyoruz. Oldu oldu. Olmadı artık dövmesiz olacak Arel.
Olmadı anne.
Aa, sıra bende.
Tamam, sen de yap bir daha.
Ne dedi anne?
Bir şey demedi anneciğim. Yap dövmeni.
Anne ne dedi? Duyuyorum.
Oldu mu?
Ben yapamazsam yapmam.
Ver bana. Yapıştır şimdi.
Nereye yapıştırıyorum?
Anne bir tane de ben yapayım mı? O sıkım sanki alırken.
Olmuyor kumsal herhalde. Yapıştır hadi.
Nereye yapıştıracağım?
Olmadı mı oğlum seninki?
Evet.
Anne olmuyor.
Evet, olmuyor.
Hmm.
Evet, üzüldün mü olmadığına?
Anne, anne ben bunu vereyim mi? Yoksa başka
Arelinki olmamış.
Bak.
Anne ben o kumsanki olana kadar ben yapayım mı?
Yaptın bakayım.
Anne yapabilir miyim ben de?